Ne oldu sana?
Dünya mı büyüledi seni? Bir elin telefon, bir gözün ekranlarda. Saatlerce boş işlere vakit var ama Allah'a yok, öyle mi? Timurtaş Hoca'nın sesiyle soruyorum sana. Seni Allah'a kulluktan alıkoyan bu dünya mı? Evet, dünya diyorsun. Peki sana bu İstanbul'un tamamını verseler, karşılığında iki gözünü isterlerse verir misin? Vermezsin. Çünkü o gözler paha biçilemez. E peki onları sana veren Rabbine neden bir saatini bile çok görüyorsun? Hesap günü yaklaşıyor. Uyan. Bu gidişin sonu yok. Şimdi silkelen ve hatırla. Sen bu dünyaya oyalanmaya değil, kulluk etmeye geldin.
Yani sizi Allah'a ibadetten geri koyan dünya mı? Evet evet dünya dedi. Peki gel bakayım buraya. Şimdi söyler misiniz dedim. Şimdi oturdular, sohbet ediyoruz. Çok tatlı bir sohbet. Şu İstanbul'un tamamı, boğazlar, köşkler, yalılar, Çamlıca tepesinden tut da her taraf. Bütün İstanbul'un mülkiyetini, tapusunu, parasını, arsasını, kasasını, masasını, İstanbul'un tamamını sana verelim. Sen de şu iki tane gözünü çıkar bize ver deseler, kabul eder misin dedim. Katiyen dedi, ne demek dedi. Hiç kabul etmem dedi. Ya nasıl etmesin? Bütün İstanbul'u sana veriyorlar. İki tane gözünü ver, İstanbul senin olsun diyorlar. Yok hocam dedi, gözümün görmediği İstanbul'u kabul etmem. Demek ki terazinin bir gözüne İstanbul'u koysalar, öbür gözüne iki tane gözünü koysalar, o iki gözün ağır gelecek. Evet. E peki sana bu kadar kıymetli olan iki tane gözü veren Allah'a neden 24 saatte bir saatini vermiyor, neden namaz kılmıyorsun? Deyince hocam vallahi haklısın dedi. Hemen bu akşamdan itibaren gusül abdesti alacağım, namaza başlayacağım dedi adam. Ve halen geliyor namaz. Bir sualle ya, biz İslam'ı anlatamıyoruz. Biz İslam'ı aşılayabilmiş değiliz. Bizde taassup var, bizde tembellik var, bizde çok kötü bir dıştan hüküm vermek var.